Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizlerle birlikte Turf Wars oynayacağız. Başlıyor evet. Valla kanalda tek devam etmeyi düşünüyorum kanalda ya. Çünkü arkadaşlar falan ya gelmiyor ya. Birinin bilgisayarı kasıyor. Diğerinin evde internet yok, dükkanda var. Diğerinin bilgisayarı yani kötü yani. Açmıyor Minecraft'ı. Bilgisayarı ya yükleyemedik. Ya bildiğiniz şu an sorunlu. Yani herkeste sorun var, bir problem var. Bir bende yok. Bende de bir yok da bende problem yani. Ya problem yok bende ya. Onlar da var. Problem demeyeyim yani, hani kanala bir şey atamıyorlar hani. O da kötü yani. Ben de tek çekiyorum. Ama ben de saçma salak şeyler yapıyorum. Aa, lag girmiş ha. Of, lag girmiş ya. Benim farkında değilim. Geçen iki tane video çektim işte, daha demin 5 dakika önce bir video çektim, o gitti, bir şey oldu. Lag mı oldu, ne oldu? Bir de kastı falan, durdurdum onu. Bir trick shot atmışım. Abo. Görmeniz lazım. Bak yine lag girdi. Lag girdi. Gel, gel. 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 Gitti. Gitmedi. Sen gittin abi. Bu da gitti. Gitmedi. Ah be. Hadi vurursun. Hadi be. Hadi. Of. Şöyle vuruşlar çok sağlam gidiyor ya. Çok hızlı. Görüyorsunuz. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı atıyor okları. Normalde hızlı atıyor da. Çok güzel ya. Hadi. Hadi. Ya ben vuracaktım onu ya. Vurdu ya, vuramadı. Adam da <laughs> AFK ortada bekliyor, AFK AFK. Ah be. Bekle. Da dur. Bir dakika. Bir şey yapacağım ben. Hop hop hop. Bir dakika trick shot. Ne yapıyorum? Böyle trick shot mıdır? Şöyle dizelim şunu şuraya. Oba.
Tamam. Şimdi trickshot şey yerimiz kuruldu. Tamam. Lan! Lan! Vurdular. La oraya patlatmasınlar, kırmasınlar ya. Kırma lan orayı, kırma, kırma, kırma. Kırma orayı, kırma. Kırma. Kırma lan. Of, ne oradaymış lan, adam dibindeymiş. Aha, vurdum yok oldu. Vurdum yok oldu. Hile olmadı. Lan gittim kendi yaptığım yeri yıktım ya. Ya başlayacağım. Ya uf, niye koyuyorsun, adam vuruyordum ya. Ya. Oğlum çok ıskan var ya. Vuramıyorum ya. Vurdu mu? Vurmadı. Nerede vuracak? Of, vurdu. Adamı nereden vurduk? Ya çok geç oluyor. Aa, yani çok geç oluyor çünkü şuna baksana yüksekliği. En fazla 2 metre bir şey. 2 metre bir şey. O adam, o skin'e bak sen, çok uzun. 2 metre kadar bir şey yani, oradan trick atmak bir hayli zor. Şimdi mavi olalım bari. Mavi seviyorum. Mavi. Yine kasmasın da abi. Böyle bir 10 dakika sonra falan kasmaya başlıyor. Neden bilmiyorum, önce öyle değildi. Minecraft'ın da öyle sorun yok, kasmıyor da. Videoda kasıyor ya. Bu aralar kasıyor, ne oldu? Bir şey var da. O eve gidelim. Ev, oh yeah. Giremiyor. Girmeye çalışıyor. 15, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 0. Hadi. Başla artık ya. Başla ya. Başla. Bir saat bekletiyor. Lag var bir de ya. Oh. Aa bak ben burada trickshot atarım abi. Ben burada trickshot atarım. Taktım trickshot'a. Ben burada Minecraft trickshot çok güzel oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir dakika. Şuradan hazırlayayım. Şuradan uçarsa adam. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Şuradan tepeden mepeden çıkalım. Güzel oluyor. Şuradan bir atlarız. Hoppa. Lan.
Nasıl ya? Abo, yüksek yere kuramıyoruz mu? Ya bu adam daha demin de yok mu? Mis gibi oynuyoruz. Aa başlamış. Arkamda. Adamın yerine mi saklanalım? Adamın yerine saklanalım. Of, kafadan vurdu. Çok iyi oynuyor şu an. Bir kere vurunca çok iyi oynuyor. Skin de güzel ya. Hoşuma gitti skin. Gel. La yanlış yere döndüm ya. Ha ya olamaz olamaz. Orada bir trick shot atmışım. Akıllara zarar. Kaç kere söyleyeyim. Burayı yıkmışlar ki. Ya kafaya taktım ben trick shot'ı ya. 2 saat. Neredesin? Yeniliyoruz yalnız ya. Yeniliyoruz mu? Of. Kafayı sıyırdı. Of. Gördünüz mü beyler? Vuruş fena yani. Çok gaza geldim. Ben gaza gelmedim. Şuraya şey koysam ya. Hobi vuracağım. La, adam içimden geçti. La, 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 la. Adam vuramıyor var ya. 5-6 kere geldi vurmaya çalıştı. 2 saat vuramıyor. İki kere tıklayacaksın işte bitecek abi. Ne yapıyorsun ha? Adam fırlıyor şimdi o tarafa. Fırla la. Git la kendi bölgene. Bizim bölgede gelmiş. Ay yeniyoruz lan. Süper. Şunları şöyle koyalım. Hop hop hop. Çok saçma tıklar yapmak da üstüme yoktur. Ah başladı. Hop. La of. Abo bittik ya. Kendi videomda kendim rezil oldum harbiden ya. Vuruşa bak, adam havada kaptı beni ya. Olamaz. Bu kadar da kötü mü? Aha vur. Aha falsolu gitti ok. <laughs> Oka bak, falsolu gitti. Gidiyorum lan bölgenize. Gelin vurun beni. Vurabiliyorsanız. Sizde o güç var mı? Bendeki güç. Bendeki güç var mı sizde? Gel, bendeki güç var mı sizde lan? Gel lan. Gel.
Gel. Of, çöktü. Gitti gitti. Bir dakika arkadaşlar. Bilgisayar çöktü. Arkadaşlar videoyu kapatıp yeniden açtım. Bilgisayar kastı. Bunu neden böyle oluyor anlayamadım. Ya gerçekten anlayamadım. Ekran kartıyla oynadım diye mi böyle oldu ama bu bizim adam demiş. Anlayamadım gerçekten. Çok kötü. Yani bildiğiniz çok kötü. Gördünüz mü, ben yokum diye yeniliyoruz ya. Ben yere düştüm ya. Şu suya düştüm ya. Ben olmayınca ne kadar çok şey değişiyor. En iyisi böyle saçmalayacaksın, en güzeli. En güzel yapıtlar böyle oluyor. Bence. Çünkü gel. Ah. Ah gitti. Of. Bak şimdi bak. Ya. Trick shot atamadık ya. Ya git. Bekle. Şu aşağıda bir tane adam. Kafamdan vurdu bir de ya. Anlamadım da kafadan vurdu. Ya. Hoppa. Hadi be. Stop in the name of. Ne diyor? Çok saçma cümleler kurmaya başladı bunlar yalnız. Daha demin adam bana bir şey dedi, hiçbir şey anlamadım. Yani saçma cümleler kuruyor. Ben mi anlamıyorum yoksa adam mı yanlış cümleler kuruyor, onu anlayamadım. Kesin ben yanlış anlıyorum. Ya gıcık oldum ya, neyse. Nerede bu? Nerede bu? Ah. Gel. Gel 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 gel. Çık şimdi. Çık bizim bölgeden şimdi. Adam geldi bizim bölgeye, çıkmıyor bir daha. Of, yeniliyoruz ya. Yenelim ya. Olmuyor böyle. Olmuyor böyle. Tamam. Şimdi. Kaç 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 kaç.
La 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 la. Ya benim attığım ok neden gitmiyor onu anlamıyorum. Bak atıyorum oku, adama gelecek. Sonra kayboluyor ok. Sen ne yapıyorsun burada, öleceksin ya, öleceksin ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi günler.